Merhaba arkadaşlar, bir önceki videoyu izlediyseniz zaten AliExpress'ten getirmiş olduğumuz bu sis farlarının kutu içeriğini bahsetmiştim. Şimdi bu videoda da Hero'nun üzerine bu sis farlarını takacağız. Şimdi çok fazla uzatmayalım istiyorsanız videoya geçelim. Sis farlarını nereye takacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz bakalım motorumuzda nasıl duracak. Arkadaşlar bilenleriniz için Hero'nun sol tarafında yağ soğutucusu var. Bilmeyenleriniz için de zaten videoya koyacağım, orada görebileceksiniz. Sağ taraftaki koruma demiri çok elverişli, yani sis farını yerleştirmeyi, ama sol taraftakinde yağ radyatörü olduğu için, yağ soğutucusu olduğu için birazcık daha sıkıntılı. Onun için ilk önce ben sis farlarımı dışarıda monte edeceğim. Takma yerlerini ayarlayacağım. Ondan sonra üzerine takacağım motosikletin. Ondan sonra elektrik tesisatına geçeceğim. Çünkü önce farların nerede, nasıl simetrik bir şekilde durabileceğini ayarlamam lazım. Bunun içinden çıkan alyanlarla çalışırız dedik. Yanımıza bir şey getirmedik çok fazla ama siz gene de düzgün bir takım alın yanınıza ya. Şu an aslında bunu geçici olarak tutturuyor gibi bir şeyim. Çünkü bunu Loctite'leyeceğim sonrasında. Yani bunlar muhtemelen titreşimde <laughs> bir anda düşebilir yarın öbür gün. Bahsettiğimiz metal koruyucu şöyle şu araya takılıyor. Sis farlarının bu orijinal demirlere montajını yaptık. Yani aslında yeri bu şekilde oldu ve güzel oldu. Ama açıkçası şu taraftaki benim çok fazla içime sinmedi. Tam bu yağ radyatörünün yanındaydı. Ve ben bu koruma demirlerini de ne zamandır böyle hoşuma gitmiyordu. Hazır bu işlemi yapmışken ufak bir mola verdim ve G P Composite'den G P Composite'in kendi koruma demirlerini sipariş ettim. Öyle onlar zaten yana iki tane açılıyor. Daha simetrik bir şekilde oluyor sağlı sollu. Ondan sonra da sis farlarını ona takalım dedik. En azından böyle bir şeye başladık. Tam olsun diye. Şimdi G P'yi motorun üzerine takalım. Ondan sonra sisleri G P'ye bağlayalım ve elektriğini de verdikten sonra bir bakalım nasıl olacak. Birazcık zor oldu ama G P Composite'in koruma demirlerini takabildim. Açıkçası tek başına bunlar zor oluyormuş. O yüzden bunları böyle yaparken çok fazla video alamadım. Anlatayım. Zaten şu alt kendi saplaması değil. G P Composite'in gönderdiği saplamayı kullanıyorsunuz. Bunlar da altılık alyanla buradan giriyor. Bu tarafta on üçlük somunu var. beşlik alyan, on üçlük somun. Bu tarafta beşlik alyan, on üçlük somun. Alt taraf zaten kendi bağlantısı. Şu taraf ayaklığa kendi bağlantısı. Yani bunun zaten G P Composite'de detaylı takıldığı video var. O yüzden çok fazla böyle detaylandırıp video yapmak ve bu videoyu da uzatmak istemedim. Sis farları Motosikletin üzerinde bu yeni koruma demiriyle böyle oldu. Bu arada motorun aküsü sol tarafında. Sol tarafında şu kapağı açmanız için de kapağın iki tane vidası var. Bir şu büyük vida var. Bir de şurası. Bu yıldız. Bu da yıldız da düz gibi. İkisini çıkardıktan sonra burada bir tane geçme var. Burası da yana doğru kaydırarak geçme. Aklınızda bulunsun. Ben şimdi öylesine bağladım. Farları denemek istiyordum çünkü. Şöyle bir açalım. Evet, yeni sis farlarımız. Şunu şöyle şu şekilde koyayım. Şimdi bu kablajı bitirelim. Ondan sonra bunların bağlantı taraflarında yüklükleri çok büyük. Onları küçülteceğim. Ve kablo yoluna bakacağım. Cırtlayacağız. Güzel bir işçilikle bitireceğiz. Bahsetmiş olduğumuz açma kapama düğmesi de gayet hoş bir şekilde gidona takılıyor. Bunun, bunun kablosunu işleyeceğiz. Yalnız bunun kablosunu işlemeden önce burada az önce şunu bir alayım. Şunun hakkında birazcık konuşalım sizinle. Şöyle görülecek şekilde. Şöyle bakalım. Şimdi bunu biz motorun üzerine taktığımız zaman, aküye bağladığımız zaman bu gelen kablo ile birlikte açtığımızda, kapadığımızda doğrudan çalışıyor röle. Çünkü rölenin tetikleme ucunda doğrudan akünün artısına paralel yapmışlar. Böyle bir bağlantı var. Aslında buradaki röle kullanımının bağlantı şeması tamamen yanlış. Yani o zaman röle kullanımının bir anlamı yok aslında yani. Biz ne yapacağız? Bir tane tetikleme ucu bulacağız. Bu tetikleme ucunu şeye bağlayacağız. Yani motosiklet çalıştığı zaman gelen bir tetikleme ucu bulacağız. Kontağı açtığımız zaman onu yukarıdaki az önce taktığımız anahtara bağlayacağız. Anahtarın ucu rölenin seksen yedi numaralı tetikleme ucuna gelecek. Röle ne olacak? Açılacak. Açıldığı zaman da akü bağlantısından gelen kablo doğrudan sis farlarına doğru gidecek. Arkadaşlar şimdi bahsetmiş olduğum bu güncellemeyi yapmaya başlayacağız. Birazcık kabloyu kesip biçeceğiz ve neler yapacağımızı zaten bunun üzerinde konuşarak yapacağız. İlk öncelikle otuz numaralı motosikletin artı kutbuna, akünün artı kutbuna bağlayacağımız kablodan buradaki bu Anahtarın bağlantısını çıkaracağız. Çünkü ben doğrudan çalışmasını istemiyorum bunun. Bunu biz motosikletin herhangi bir kontak açıldıktan sonraki kontak cereyanına bağlayacağız. Bunu yapmak için birazcık burayı açtım. Şimdi kesip biçip bir elektrik bandı. Güzel olması için bez bant. Adını unuttum bir anda. Bez bant aldım. Üzerine sararım kablolarını diye. Birazcık yüksük çatal papuç. Bunlar akü bağlantılı olur. Eser miktarda da kablolarımız var. Boy boy. Ve de en önemlisi yan keski. Sağ tarafın kablo işlemesini yaptım. Şimdi bu şekilde gelen kablomuzu böyle hat boyunca içeriye doğru aldık. Şurada kabloyu sabitledik. Orada oradan gelen bir kablo hattı var. Metal bir yer vardı. Onu da oraya sabitledim. Buradan böyle aradan gidiyor. Şuradan alt tarafa girdi. Tamam. Sağ tarafım bu şekilde. <laughs> Yanlışlıkla başka bir şey kestiğimi düşünsenize. Rolemizi daha takmadık. Geçici olarak bir bağlantı yaptım. Şuna artı tetiklemesi alacağım yeri birazdan şuradan bulduğum zaman çalışacak. Şöyle test olarak size göstereyim istiyorsanız. Şimdi roleyi taktık bu aşamada. Rolenin şurası aküye bağlanan ucu. Yani diğer bir deyişle aslında otuz numaralı uç. Yani şurada şu an on iki volt var. Bakın burada ne var? Bizim tuşumuz var. Şu an çalışmıyor. Farz edelim ki şu arkadaş o artı tetiklemeden kontağı açtık ve bir artı geldi. Değdirdiğimizde şu an açıkmış. Şimdi değdirdik. Bakın burası yanıyor ve farlar açık. Şu an kapalı. Yani buna ceyran geliyor normalde. Bağlamışız. Kontağı çevirdiğimiz anda bu bu şekilde bu arkadaş geliyor. Sonra bastığımız zaman da sis farlarımız yanacak. Sel altına roleyi falan gayet güzel bir şekilde yerleştirdim, koydum. Sadece artı tetikleme ucunu bulmak kaldı. Bunda da bayağı bir böyle yıllar önce şöyle bir şey almıştım. N on bir üzerinden ya da hepsi burada üzerinden böyle Kablolara batırarak nerede elektrik var bunu bulabiliyorsunuz. Bunu böyle şasiye takarak ilk defa kullanacağım. İnşallah çalışıyordur. <laughs> Şimdi bulacağız bakalım. Bakın burada bir tane konnektör var. Bu konnektör de zaten buradaki U S B'ye gidiyormuş. Şimdi şöyle alt taraflarından size göstereyim. Şu an kontak kapalı. Yeşile de dokunuyorum. Siyaha da dokunuyorum. Herhangi bir elektrik belirtisi yok. Kontağı açıyorum. Zaten cıvlamalarından duyuyorsunuzdur. Yeşilde herhangi bir sıkıntı yok. Bakıyoruz şimdi. Bir saniye. Şu şasi bağlanmamış tam. Siyah olan da gördüğünüz gibi şey var. Yani yaklaşık üç gündür bununla uğraşıyoruz ama güzel oldu. Şimdi bakın, bahsettiğim U S B'ye giden kablonun siyah ucunda rölenin tetikleme ucu. Kontağımız açık. Şu an kontağımız kapalı. Basıyoruz açma tuşumuza. Hiçbir belirti yok. Kontağımızı açtık. Sislerimiz yanıyor. Bakın hatta sisler yanıyor. Tuşumuz da yanıyor. Sislerimiz yanıyor. Kontağımızı kapatıyoruz. Sisler de kapanıyor. Böylece ne olmuş oldu? Böylece motosikletin sis farları motosikletin kontağı açık olmadığı sürece artık çalışmayacak. Sis farları gayet güzel oldu. Beğendim. İçime sindi. Yani böyle şimdi akşamleyin sürüşlerde falan bir bakacağım. Ona göre tam böyle ayarlayacağım. O yüzden zaten iki tarafta da böyle biraz pay bıraktım. Bakalım artık böyle kontağımızı açtığımız zaman hop, sisler çok güzel bir şekilde çalışıyor. Tekrar kapatalım. Kapalıyken kesinlikle çalışmıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Siz de böyle bir sis farı Hero'nuza ya da herhangi bir motosikletinize takmak isterseniz yapmanız gerekenler hemen hemen bunlar. AliExpress'te gerçekten uygun sis farları var. Onlardan temin edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.